Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi sizler için iki maç e, belirledim arkadaşlar. İkisi de tek maç, güzel maç. Kendi ligimizden, Türkiye Süper Lig'den arkadaşlar. Pazartesi genelde e, ters biter maçlar. Çoğu maçlara dikkat edin. Hani bu maçlarda belki ters bitme ihtimali var arkadaşlar. Yüksek e, değer maç zaten e, iki buçuk gol üstü beklenen bir maçtı. Maç e, iki sıfır bitti Beşiktaş'ın galibiyeti ama E, çoğu pozisyonlara girdi Beşiktaş, e, atamadı. Fenerbahçe, e, Galatasaray da o şekilde. Yani olacak bir maçtı. Ben Beşiktaş'ın yeneceğini ben e, canı gönülden inanıyordum. Bir Beşiktaşlı olarak ve kazandık çok şükür. İnşallah da ligde şampiyonluğa kadar gideriz. Güzel de futbol oynamaya devam ediyoruz. E, saat arkadaşlar iki maçımızda yedide arkadaşlar. İkisinde e, kafanıza yatanı oynayın, değerlendirin arkadaşlar. Saat yedideki birinci maçımız Fenerbahçe kendi evinde Ankaragücü ağırlıyor. Fenerbahçe'ye baktığımız zaman bir otuz beş oran açmış, sıfıra dört, ikisinde dört yetmiş beş oran açmış, iki buçuk gol üstüne bir kırk iki oran açmış arkadaşlar. Karşı gol oranı bir elli sekiz, yok oranı da bir doksan oran açmış. Fenerbahçe'ye baktığımız zaman ikinci sırada otuz beş puanda. Bu maçı yenen takdirde Beşiktaş'ta puanı eşitleyecek arkadaşlar. Avaraj'da Beşiktaş önde. Ee, eşitlese bile. Yani Fenerbahçe kendi evinde e, sekiz maçta dört galibiyet, bir beraberliği, üç mağlubiyeti var. on dört atıp on üç gol yemiş arkadaşlar. Attığı kadar yiyor. Ankaragücü ise sekiz maçta bir galibiyet, iki beraberliği, beş mağlubiyeti var. yedi atıp on dört gol yemiş arkadaşlar. bir galibiyeti var deplasmanda sadece. Fenerbahçe son beş maçını çok güzel e, içeride dışarıda kazanmış arkadaşlar. Kendi evinde de e, gol yiyip gol atmış. Bu maçta da gol yeme ihtimali var. Son maçlarına baktığım zaman görüyorsunuz son dört maçları e, karşı gol var. iki buçuk gol üstü bitmiş. Son iki maçı da üstmüş arkadaşlar. Ben Fenerbahçe'nin kazanacağına ben e, inanıyorum. Sıkıntı çıkmazsa Fenerbahçe bu maçı arkadaşlar alacaktır. Hata yapmayacaktır arkadaşlar. E, baktığımız zaman çünkü e, Fenerbahçe e, kazanmaktan bir e, şeyi yok arkadaşlar. Hani e, onun için bu maçı kazanıp yani bu maçta kaybederse sıkıntı yani. Çünkü e, liderle puan arasındaki e, üç puan devam eder. Ve şampiyonluğunda çok büyük e, ağır bir yer alır. Ama çok maç var. Hiçbir şey belli olmaz. Ben ama bu maçı kazanacağını ben Fenerbahçe'nin e, inanıyorum arkadaşlar. Onun için bu maça e, gönül rahatlığıyla arkadaşlar bir ve bir buçuk gol üstü diyorum. Fenerbahçe galibiyeti ve bir buçuk gol üstü arkadaşlar ideal bir elli orandan değerlendirebilirsiniz. İsteyenler bu oranı yükseltmek adına bir ve iki buçuk gol üstü e, oynayabilirler arkadaşlar. iki buçuk gol üstü gitme olasılığı çok yüksek. Fenerbahçe üç sıfır iki bir alabilir arkadaşlar. Deplasmanın gol atma ihtimali var.
Deplasman Fenerbahçe'ye karşı e, atmış arkadaşlar. Son maçlarında zaten e, son e, maçında da Başakşehir'e gol atmış kendi evinde. Deplasmanda e, Denizli'yi yenmiş. Gençler Birliği'ni atmış arkadaşlar. E, bir Gaziantep atamamış. Onun için bu maçta da gol olma ihtimali var arkadaşlar. Ben Fenerbahçe'nin e, iki sıfır, e, iki bir skorlarla bu maçı alacağını düşünüyorum. bir ve bir buçuk gol üstü idealdir arkadaşlar. Kasımpaşa Erzurumspor maçı arkadaşlar. Kasımpaşa kendi evinde Erzurumspor ağırlıyor. Ev sahibine bir yetmiş, sıfır üç kırk, ikisinde üç kırk oran açılmış. iki buçuk gol üstüne bir kırk sekiz oran açmış arkadaşlar. Karşı gol oranı bir kırk sekiz. Yokuna da iki sıfır beş oran açmış arkadaşlar. Kasımpaşa on beşinci sırada yirmi iki puanda. Erzurumspor yirmi birinci sırada on üç puanda arkadaşlar. Kasımpaşa kendi evinde sekiz maçta dört galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyeti var. on atıp on bir gol yemiş arkadaşlar. Erzurum ise e, üç galibiyeti var. altı mağlubiyeti, dokuz atıp on dokuz gol yemiş arkadaşlar. Son maçta da Kasımpaşa Fenerbahçe'ye karşı kaybetti. Kendi evinde kazandığı bir maç yok. Görüyorum, öyle görüyorum. Bir deplasmanda Alanya'yı yenmiş arkadaşlar. Erzurum da o şekilde. Son üç maçlar çok kötü gidiyor. Ondan maçı berabere kalmış. Aranda oynanan maçlarda Kasımpaşa iki bir kazanmış arkadaşlar. Sakat cezada baktığımız zaman ee, o kadar bir sakatlık göremiyorum. Yani e, ben Kasımpaşa'nın e, yeneceğini düşünüyorum. bir yetmiş oran yüksek oran gerçekten e, düşünülür bir oran arkadaşlar. İsteyenler o şekilde de e, oynayabilirler bu maçı arkadaşlar. Ben bu maçın arkadaşlar e, ben bu maçın da arkadaşlar iki buçuk gol üstü biteceğini düşünüyorum. bir kırk sekiz orandan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. E, bir kırk sekiz orandan değerlendirebilirsiniz. Gayet güzel. İsteyenler de karşı gol var şeklinde de değerlendirebilirler Erzurum'un. E, zaten Can Ali ile gol atacaktır. bir kırk sekiz orandan karşı gol var değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Maçlar bu şekilde. E, iki buçuk gol üstü. Fenerbahçe'nin de iki buçuk gol üstü alabilirsiniz bari. Bu şekilde de kombin yapabilirsiniz arkadaşlar. iki on oranı yapıyor. Ama Fenerbahçe hani dediğim üzere bir bir buçuk gol üstü idealdir. İsteyenler de Fenerbahçe'ne de arkadaşlar karşılıklı gol var oynayabilirler arkadaşlar. Ankara Gücü gol atar diye düşünüyorum arkadaşlar. Ters bir takım ne yapacağı belli olmaz. Ee, bu şekilde maçlar kafanızda yatan varsa oynayın, değerlendirin kardeşlerim. Kasımpaşa galibiyeti ve Fener galibiyeti de o şekilde alabilirsiniz. Farklı farklı yani. İki takım da ben bugün hata yapacaklarını düşünmüyorum. Kasımpaşa'da sıkıntı çıkmazsa Kasımpaşa'da yenecektir. Bence iki bir. Kasımpaşa'dan da bir skor bekliyor. iki bir. Yani karşı gol var olur. Ee, ikisinde de arkadaşlar çok rahat bir şekilde e, iki takım da gol atar yer arkadaşlar. Fenerbahçe'ni o şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Maçlarımız bu şekilde. Pazartesi itibariyle arkadaşlar. Ee, videoma emeğe saygı açısından like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayan kardeşlerim de kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirler. Herkese şimdiden bol şanslar, bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.